Ateizm neden mantıklıdır? Ateizm, doğaüstü varlıkların varlığına dair kanıt yetersizliği sebebiyle herhangi bir inancı kabul etmeyen bir bakış açısıdır. Peki, ateizmin mantıklı olmasının sebepleri nelerdir? Kanıta dayanır. Ateizm, bilimsel yöntemi ve eleştirel düşünmeyi temel alır. Tanrı'nın varlığına dair hiçbir somut, gözlemlenebilir ve test edilebilir kanıt yoktur. Olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıtlar gerektirir ve bu kanıtlar sunulmadığı sürece ateist olmak mantıklı bir seçimdir. Dinlerin çelişkileri ve bilimle uyuşmazlığı. Tarih boyunca dinler, doğa olaylarını açıklamak için kullanılmıştır. Ancak bilim geliştikçe dinlerin sunduğu açıklamalar geçerliliğini yitirmiştir. Örneğin EvrimTeorisi, insanın yaratılış hikayelerini çürüten somut kanıtlar sunar. Ahlakın kaynağı, din değil insan zekasıdır. Dindarlar genellikle ahlakın Tanrı'dan geldiğini iddia eder.